Tarih denince aklınıza ne geliyor? Güçlü aileler, yapılan savaşlar, antlaşmalar değil mi? Ama bu yaşananların altında öyle sırlar yatıyor ki duyduğunuzda şaşkınlığınızı uzun süre atamayacaksınız. Ensest ilişkiler, hatta kendini yakan krallar. Peki tarih tekerrürden mi ibarettir yoksa skandallardan mı? Tarihin gizli sırlarını birlikte izliyoruz. Skandal. Günümüzde bile çok fazla sözü geçen bir kelime. Birileri kötü işler yaptığında o dönemin şartlarına uygun olmayan davranışlar sergilediğinde söylenen bir sözcük aslında. Ama geçmişte iç yüzüne bakıldığında derin sırlar barındırır. Hatta çeşitli iğrençlikleri bile kapsar. Genellikle Mısır bu şekilde anılırdı. Hatta Mısır'daki bazı iğrençlikleri anlatan bir videom var. Sağ köşeden ona da ulaşabilirsiniz. Orta Çağ'da yaşananlar da oralardan çok da farklı değildi. Hatta öyle konularla anılıyordu ki oralara taş bile çıkartırdı. Yolsuzluktan rüşvete, güzel ziyafetler adı altında yapılan iğrenç ve sapkın partilere, ensest ilişkilerden sansasyonel evliliklerden yargılanan cesetlere, hatta lanetlenen ailelere kadar. Aslında bakıldığında soylu, zengin, istediğini elde edebilen olarak görülen bu kimseler bu nüfuzlarını kullanarak nice yakışmayan hareketlere yol açarak tarihin kara lekeleri olarak kitaplara düştüler. Peki bu dilden dile dolaşan, duyduğunuzda ağzınızın açık kalacağı skandallar nelerdi? Bunlardan ilki Rönesans döneminin en güçlü ve ilgi çeken ailesi, Borgia'lar. İçlerinden iki adet papa çıkaran bu İtalyan ve İspanyol kökenli aile aslında oldukça nüfuzluydu. Ama bu nüfuzlarıyla değil, yaptıkları iğrenç davranışlarla anılıyorlardı. Her ne kadar içlerinde papalık barındırsalar da bu aile, papa aileleri içinde başına en buyruk olanı ve en belalı olanıydı. Böylece de adlarını lekelemekten de hiç çekinmediler. Borgia adının yolsuzluk, cinayet, ensest ilişki, tecavüz olaylarından ayrı anılamadığı günlere geri dönelim. Ve bu aile tarihini nasıl kirletmiş birlikte öğrenelim. 15. yüzyılda hem dini hem siyasi açıdan oldukça güçlü olan Borgia'lar aile içinden 3. Kalistus ve 6. Alexander'ı papa olarak çıkarmayı başarmışlardı. Özellikle Papa 6. Alexander o dönemde kendisine zıt giden kişileri, rüşvet istediğinde ona direnenleri alelen öldürerek adını iyice kirletiyordu. Yaptığı işler sadece bununla kalsa iyiydi. O dönemde yaşayan küçük çocuklara yaklaşarak papa olma gücünü kullanıp tecavüz ediyordu.
Aileler onların güçlerinden dolayı hiçbir şey yapamıyorlardı. Kendi ailesinden kız kardeşiyle bile ensest ilişki yaşayan Alexander onu hamile bırakmış ve çocuğu öğrendiğinde ise bebeği zorla aldırarak kardeşine bile işkence yapmıştı. Bu yaşanan olaylar sürekli olarak dilden dile yayıldığı için aile iktidarını sağlamlaştırmak için diğer güçlü ailelerle ittifak kurma yoluna gitmişti. Tabii dostluklar beraberinde düşmanlıklar da getiriyordu. 6. Alexander'ın aslında gerçek adı Rodrigo Borgia'ydı. Sapkınlıkları sadece kendisi gerçekleştirmiyor, onunla birlikte Sezar ve Lucretia adını verdiği oğulları da ona eşlik ediyordu. Oldukça skandala ev sahipliği yapan bu ailenin yaptığı iğrençliklerden belki de en kötü olanı kestane ziyafetiydi. O dönemde Vatikan'da görevli olan Johann Buckert bu ziyafet adını verdikleri skandalı şöyle anlatıyor. Sezar Borgia babasının da yardımıyla Vatikan'da bir ziyafet düzenleyip bu ziyafete 50 tane fahişe çağırmış. Gelen konuklara dans eden kadınlar daha sonra Borgia'nın emriyle üzerindekileri çıkartıyorlar. Tüm masayı toplatan Borgia masalarda bulunan konuklardan etrafa kestaneleri fırlatmasını istiyor. Kadınlar şamdanları bacaklarının arasına alarak kestaneleri yakalamaya çalışıyorlar. Bu durumda başarılı olan kadınlara konuklar kıyafet ve ayakkabı hediye ediyor. Bu partiler defalarca farklı şekillerde yaşanıyor. Her seferinde sapkınlıklar artıyor, hatta bazı partilerde kadınları masaya yatırıp kullanarak sonrasında da işkenceyle öldürerek etlerini çiğ çiğ yedikleri bile söyleniyor. Bunca pislik yetmiyormuş gibi yamyamlık yapacak kadar bile yoldan çıkıyorlar. Demiştim ya, bu yaşanan olaylar yüzünden Borgia'lar ittifak ararken nice düşmanlar da edindi. Düşmanları boş duracak değil ya, bu fırsatı değerlendirerek onların lehine kullandılar. Bu da koca bir ailenin yıkılmasına ve çökmesine neden oldu. Tarih ise bunları sadece skandal olarak andı. Tarihte yaşanan çirkinlikler sadece Borgia ailesiyle sınırlı değildi. Onları aratmayan, hatta onlarla yarışan bir başka krallık daha vardı. Skandalı yaşayan hanedan, Fransa'yı aralıksız 805 yıl yöneten Capet Hanedanlığı'dır. Fransa'da o zamanlarda tahta yakışıklılığıyla bilinen Demir lakaplı 4. Philip oturuyordu. Philip'in kızı Isabella, İngiltere Kralı 2. Edward'ın eşi. Yani kızı İngiltere Kraliçesi.
Philip'in oğlu Charles ise Burgonyalı Blanche, diğer oğlu Veliaht Prens Louis ise Burgonyalı Margaret ile evli. 1313 yılında İngiltere Kraliçesi Isabella kocasıyla birlikte Fransa'ya ziyarete geliyor. Bu ziyarette nezaket amacı ile Philip'in oğulları bir kukla gösterisi düzenlerler. Bu nezakete karşılık Isabella da hem kardeşlerine hem kardeşlerinin eşlerine birer işlemeli deri cüzdan hediye eder. Aynı yılın Aralık ayında çift İngiltere'ye geri dönerler. Isabella İngiltere'ye döndüğünde iki tane Norman şövalyesinin elinde kardeşlerinin eşine hediye ettiği cüzdanlardan görür. Bunu başta umursamamış gibi görünse de içine şüphe düşer bir kere. 1314 yılında Isabella tekrar Fransa'ya gelerek babasına olanları anlatır. Kral Philip Norman'ın iki şövalyeyi yakalatıp huzuruna çağırır ve her şeyi itiraf ettirir. İşte o zaman olayın ne kadar büyük bir sapkınlıkla gerçekleştiği ortaya çıkar. Olay şöyle olmuştur. İngiltere Kraliçesi Fransa'ya geldiğinde Philip'in oğulları ve eşleri Nesle Kulesi'nde şövalyelerle sapkın bir şekilde ilişkiler yaşarlar. Sadece kadınlar değil, prensler de şövalyelerle birlikte olmuş, orada kaldıkları süre içerisinde günlerini gün etmişlerdir. Her gece onlarla kulede buluşup içkiler içerek sonunda da birliktelik yaşamışlardır. Hatta bunu daha iğrenç bir boyuta getirerek bu birliktelikleri 3-4 kişi olarak bile gerçekleştirmişlerdir. Bu itiraf üzerine Kral Philip şövalyeleri hadım ettirip idam ettirmiş, gelinlerinin ise kafalarını kazıtarak kuleye hapsetmiştir. Gelinlerden biri bir yıl sonra burada sebebi belli olmayan bir şekilde ölmüştür. Ama onun da gerçekliği tartışılır. Ölen gelinin bu fikri ortaya atan kişi olduğu, bu yüzden de infaz edildiği söylenmiştir. Diğer gelin 7 sene sonra oradan çıkartılsa da delirmiş ve kötü şartlarda bulunmasından dolayı da hastalanıp ölmüştür. Peki kralın oğullarına ne olmuştur? Tabii ki onlar bu şekilde cezalandırılmamış, sırf hanedanlığa laf gelmesin diye olanların üstü örtülmüştür. Fakat gerçekler her zaman ortaya çıkmasıyla ünlüdür. Bu gerçek de ortaya çıkmış ve krallığın sonunu yavaş yavaş getirmiştir. Tarihte yaşanan korkunç olaylar sadece bu tarz sapkınlıklardan ibaret değildir. Dünya üzerinde yaşamış birçok kral, birçok kraliçe güçlerinin etkisi altında olup kötülükler yapmış, kimi ise gücüyle ne yapacağını bilememiş ve altında ezilmiştir. Bu kişilerden biri de Kral 6. Charles'tır. Charles 12 yaşındayken Fransa kralı olmuştur. Şimdilerde çocuk dediğimiz, okula tek başına bile gidemeyecek sayılan bir yaşta koskoca bir hanedanlığı yönetmekle görevlendirilmiştir. Tahta geçtikten 10 yıl sonra da bir takım psikolojik ve akli denge bozukluğu gibi rahatsızlıklar yaşamaya başlamıştır. Hatta öyle ki kendisinin camdan bir insan olduğunu bile düşünmüştür.
28 Ocak 1393 yılında kraliçe nedimelerinden birisinin düğünü için bir balo düzenledi. Baloda kral ve onun arkadaşları olan birçok asilzade vahşi adam konsepti adı altında yüzlerinde maskeler, ipekten ve reçineden yapılma kostümlerle dans etmeye başladılar. İlerleyen saatlerde Charles'ın kardeşi ve Orlando Dükü olan 3. Louis iyice sarhoş olmaya başladı ve davetin olduğu salonu oldukça dengesiz bir biçimde yanan meşaleleri getirdi. Meşaleleri kontrolsüz biçimde etrafa savuran Louis, dansçılardan birisinin kıyafetinin alev almasına sebep oldu. Ve alev hızlıca diğer dansçılara yayıldı. Kral, genç karısı tarafından üzerine elbise atılarak kurtarıldı ve ateş söndürüldü. Ama aslında kral bunun Tanrı'ya bir hediye olduğunu söyleyerek söndürülmek istemedi. Her ne kadar ateş söndürülmeye çalışsa da dansçılardan dördü diri diri yanarak öldüler. Öyle korkunç bir olaydı ki onların yanarkenki çığlıkları her yeri sardı ve kimse bu olayı kolayca unutamadı. Bu durum kralın öyle hoşuna gitti ki defalarca bu partileri gerçekleştirmeye başladı. Hatta bu partilerin ismi öyle yayılmıştı ki sırf oradaki gösteride dansçı olmak için kralın sarayına başvuran dansçılar bile oldu. Yani insanlar canlı canlı yanmayı kabul ettiler. Bu da kralın camdan yapılma ruhunu bir hayli okşadı. Bu trajedi Paris sokaklarında yayılmaya başladı ve halk mahkemeleri hiçbir şey yapmamakla suçladı. Böylesine güçlü bir aile olmaları da göz önüne alınıp bu olayın da birçok skandal gibi üzeri sessizce kapatıldı. Günümüzde oldukça artan ve çoğu yerde normal olarak kabul edilen trans bireylerin Orta Çağ'da da adı anılıyordu. Bunlardan en bilineni Eleanor Rykener'dir. Resmi kayıtlarda ise adı John Rykener olan bu kişi Orta Çağ'da adı tarihe geçen ilk trans fahişedir. Onu önemli kılan ise nasıl bu hale geldiği ve kimlerle birlikte olduğuydu. Rykener 1300'lü yıllarda Elizabeth adlı bir kadınla tanışır. Onunla nasıl tanıştığı bilinmese de onun bu tarz bir iş yapmasına bu kadının sebep olduğu söylenir. O dönemde Elizabeth'in kızı da fahişelik yapıyordu. Fakat o kızının bu şekilde anılmaması için çok farklı bir yöntem geliştirmişti. Gece erkeklerle kızı birlikte oluyor, sabah uyandıklarında ise yanlarında Eleanor'u buluyorlardı. Yani aslında adamlar Eleanor'la birlikte olduğunu sanıyorlardı. Bu hikayeden de anlaşılacağı üzere Eleanor Rykener görünüm itibariyle bir kadından kolaylıkla ayırt edilemiyordu. Bir süre sonra Anna adında başka bir fahişe Eleanor'a artık onlar gibi çalışmayı öğretti. Yıllar sonra Londra'ya giden Eleanor burada da bu işi devam ettirmeye başladı. O dönemde oldukça ünlü olan kraliyet ailelerinden önemli kişiler, hatta çok ünlü rahipler Eleanor için deli oluyorlardı.
Uzun bir zaman geçince bir gün Eleanor Londra yetkilileri tarafından tutuklandı ve sorgusunda onunla ilişkiye giren tüm rahipleri ve ünlü aileleri ifşa etti. Rahiplerle birlikte olmasının sebebinin ise daha çok para vermeleri olduğunu söyledi. Onunla birlikte olan tüm önemli kişiler cezalandırıldı. Ama Eleanor'a ne olduğunu kimse bulamadı. Söylentilere göre ifşa ettiği kişilerin onu diri diri yakıp cezalandırdığı söyleniyor. Bu kez tarihin görkemli geçmişine değil, kirli geçmişine birlikte tanıklık ettik. Sizce bu yaşanan iğrençliklerin tek sebebi o ailelerin güçlü olması mıdır? Peki sizin geçmişe dair bildiğiniz büyük sırlar ya da skandallar var mı? Farklı gizemlerin derinliklerinde, yer altında saklanan büyük sırlarda yeniden buluşmak dileğiyle.